Peygamberin Allah'ın salat ve selamı üzerine olsun Zeyd'e, bugün nasılsın ve nasıl kalktın diye sorması ve onun, ey Allah'ın Resulü, mümin olarak sabahladım şeklinde cevap vermesi. Bir sabah Peygamber Zeyd'e, ey temiz arkadaş, nasıl sabahladın dedi. Zeyd, mümin bir kul olarak dedi. Tekrar ona, açtıysa iman bahçesinin işareti nerede dedi. Zeyd dedi, ben günlerce susuzdum. Gece aşk ve yanışlardan uyumamıştım. Mızrak ucunun kalkanı delip geçtiği gibi gece ve gündüzden geçtim. O tarafta bütün millet birdir. Yüz binlerce yıl ve bir saat birdir. Ezel ve ebedin birliği vardır. Aklın araştırmasıyla o tarafa yol yoktur. Peygamber, bu yoldan bu diyarın anlayış ve akıllarına layık ne armağan getirdin? Getir dedi. Zeyd dedi, halkın gökyüzünü gördüğü gibi ben arşı ve arşta bulunanları görüyorum. Şamanın önündeki put gibi sekiz cennet ve sekiz cehennem önümde görünmektedir. Halkı bir bir tanıyorum ben. Tıpkı değirmende buğdayın arpadan ayrıldığı gibi. Cennetlik kimdir ve yabancı kimdir şeklinde. Benim gözümde yılan ve balık gibi açıktır. Nice yüzlerin ağaracağı ve nice yüzlerin kararacağı gün bu topluluk üzerinde bu zamanda ortaya çıktı. Bundan önce can ayıp dolu olsa da ana rahmindeydi ve halktan gizliydi. Kötü kişi anne karnında kötüdür. Onların durumu bedenlerdeki belirtilerden bilinir. Beden anne gibi can çocuğuna hamiledir. Ölümse doğurma sancısı ve sarsıntısıdır. Bütün geçmiş canlar o sevinçli can nasıl doğacak diye beklemektedir. Zenciler o zaten bizdendir derler. Rumlular o çok güzeldir derler. Can ve cömertlik dünyasında doğunca o zaman beyaz ve kara anlaşmazlığı kalmaz. Zenci ise onu zenciler götürür. Rum'u da Rumlu ortadan götürür. O doğmadıkça alemin zor anlaşılır işleridir. Doğmamışı tanıyan azdır. O ancak Allah'ın nuruyla görürdür. Derinin içine yolu vardır onun. Meninin aslı beyaz ve hoştur. Fakat Rumlu ve Habeş canının yansımasıdır.
En güzel yaratışa renk verir. Bu şekilde bu yarısını en aşağıya götürür. Bu sözün sonu yoktur. Kervandan geri kalmamak için yine koştur. Nice yüzlerin ağaracağı ve nice yüzlerin kararacağı gün, o topluluktan Türk ve Hintli belli olur. Ana rahminde Hint ve Türk görünmez. Doğunca zayıf ve güçlü görülür. Zeyd dedi: Kadın ve erkekten herkesi ben diriliş günü gibi apacık görüyorum. Peki söyleyeyim mi yoksa susayım mı? Mustafa ona karşı dudağını ısırdı, yani yeter diye. Ey Allah'ın elçisi, haşrın sırrını söyleyeyim mi? Bugün dünyada kıyameti ortaya çıkarayım mı? Beni bırak, perdeleri parçalayayım. Böylece özüm bir güneş gibi parlasın. Benden güneş tutulsun. Hurma ağacını ve söğüdü göstereyim. Dirilişin sırrını, halis altını ve kalp karışık olanı göstereyim. Elleri kesik sol tarafta bulunanları, inkar rengini ve aydınlık rengi göstereyim. Tutulması ve kararması bulunmayan ay ışığında yedi nifak deliğini göstereyim. Ben kötülerin elbisesini göstereyim. Peygamberlerin davulunu ve kösünü duyurayım. Cehennemi, cennetleri ve aradaki berzahı, kafirlerin gözünün önüne açıkça getireyim. Kevser havuzunu coşkun halde göstereyim. Suyu yüzlerine, sesi kulaklarına vursun. Susuzca çevresinde koşarak dönenleri şu anda ben açık olarak göstereyim. Omuzları omuzlarıma sürünüyor, naraları kulağıma erişiyor. Cennettekiler gözümün önünde isteyerek birbirlerini kucaklamışlar. Birbirlerinin ellerini ziyaret ediyorlar. Dudaklarından da buse yağmalıyorlar. Bu kulağım aşağılıkların ah ah sesinden ve eyvah narasından sağır oldu. Bunlar işaretlerdir. Derinden söylerim ancak peygamberlerin azam, azarlamasından korkuyorum. Bu şekilde sarhoşça ve harap durumda söylüyordu. Peygamber yakasını tutup büktü. Dedi, sakın atın hararetlendi, dizgini çek. Halk çekinmezin aksi vurdu, utanma gitti. Senin aynan kılıfından dışarı sıçradı. Ayna ve tartı nasıl tersine söyler? Ayna ve tartı birisi incenecek ve utanacak diye nasıl susar?
Ayna ve tartı seçkin denek taşlarıdır. Sen iki yüz yıl ona hizmetler etsen, benim için gerçeği ört, fazla göster, eksik gösterme diye. O sana der ki, kendini maskara etme. Ayna ile tartı ve aynı zamanda hile ve de öğüt. Çünkü Allah, gerçeğin bizimle tanınabilmesi için bizi yüceltti. Bu olmaz ey genç. Bizim ne değerimiz olur? Nasıl iyilerin yüzlerinin ayini oluruz? Fakat aynayı keçeye yerleştir, zira tecelliyle göğsü sina yaptı. Zeyd dedi, Hak güneşi ve ezel güneşi artık hiç koltuğa sığar mı? Hem hileyi hem koltuğu yırtar. Önünde ne delilik kalır ne akıl. Peygamber, göze bir parmak koyarsan alemi güneşten boş görür dedi. Bir parmak ucu ayın perdesi oldu. Bu da Allah'ın örtücü olmasının işareti oldu. Bir noktaya cihanı örttürür. Bir kayışla güneş tutulur. Ağzını kapat ve denizin dibine bak. Hak denizi beşere mahkum etti. Aynı şekilde selsebil ve zencefil pınarları yüce cennetin hükmü altındadır. Cennetin dört ırmağı bizim buyruğumuzdadır. Bu bizim gücümüzle değil, Allah'ın emriyledir. İstediğimiz yere onu akıtırız. Tıpkı sihirbazların arzusunca olan sihir gibi. Gönlün buyruğunda ve canın emrinde olan bu akan iki göz pınarı gibi. Gönül isterse zehre ve yılana gider, isterse ibret almaya gider. İsterse duyulara hitap eden şeylere gider, dilerse örtülü şeylere doğru gider. Dilerse bütünlere doğru gider, dilerse parçaların tutsağı kalır. Aynı şekilde her beş duyu, boru gibi gönlün isteği ve buyruğu üzere akar. Her beş duyu, gönlün onlara işaret ettiği her tarafa eteklerini toplayarak gider. Musa'nın elindeki o asa gibi, el ve ayak açık olarak gönlün emrindedir. Gönül ister, ayak o istekle raks eder veya eksiklikten fazlalık tarafına kaçar. Gönül ister, el parmaklarla hesap yapar veya kitap yazar. El gizli elde kalmıştır. O içte, bedeni dışarıda ayağa dikmiştir. Dilerse düşmana bir yılan olur, dilerse veliye bir yar olur. Dilerse yemek için bir kepçe olur. Dilerse on batmanlık gürz gibi olur.
Gönül onlara ne diyor? Hayret! Ne şaşırtıcı bağ, ne harika gizli sebep. Gönlü sanki Süleyman'ın mührünü bulmuş da beş duyunun yularını kullanmaktadır. Dıştaki beş duyu onun egemenliğinde, içteki beş duyu onun emrinde. On duyu, yedi uzuv ve söze gelmeyen diğerleri var, sen say. Ey gönül! Büyüklükte Süleyman gibisin. Peri ve şeytana yüzük göster. Bu sultanlıkta hileden uzak olursan, üç şeytan elinden yüzüğü alamaz. Ondan sonra senin adın alemi tutar. Bedenin gibi iki cihan senin buyruğunda olur. Şeytan elinden yüzüğü kaparsa padişahlığın yok olur, talihin ölür. Ey kullar! Ondan sonra ceza gününe kadar size eyvah demek gerekli olur. Sen kendi hileni inkar edersen, terazi ve aynadan nasıl canını kurtarırsın?